Çay tiryakilerini üzecek haber geldi. Kuru çay fiyatına yüzde dokuz virgül beş zam yapıldı. Haziran başında yapılan yüzde kırk üç zamın ardından çaya bu kez ikinci bir artış daha geldi. Çaykur kuru çay fiyatına yüzde dokuz virgül beş zam yaptı. Artışın önümüzdeki günlerde etiketlere yansıması bekleniyor. Hatırlanacağı üzere seçim öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç Mayıs tarihinde Rize'de gerçekleştirdiği mitingde yaş çay alım fiyatını açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, biliyorsunuz geçtiğimiz yıl destek ödemesiyle birlikte yaş çaya kilo başına yedi lira alım vermiştik. Bu yıl için destek ödemesiyle birlikte yaş çay alım fiyatına kilo başına yüzde altmış dört arttırarak on bir lira otuz kuruşa çıkartıyoruz açıklamasında bulunmuştu. Bu açıklamaların ardından kuru çay fiyatlarına ardı ardına zam geldi.